Yankılanır kurşun sesleri ölümün bekçisi olan gecelerden. Azrail'in yüzünü görürken duyacağınız son ses click click bang. Kızarmış et kokar sokaklar, ölüm konuşur dudaklar. Kanla lekelenen pis duvarlar. Silahım konuşur, cesetler susar bak. Her canlı ölümü tadacaktır. Ölümü tattırırım sana, tadacaksın. Kanın tadı keskindir, eskilerden beridir. Keskin diller keser kısa hayatları. Adları para, üstleri pul olanlarındır. Emrül hakkı yaşam dediğin şey hediye, bense kabusun. Ya doğruyu konuşun ya da susun. Doğru ruhsuzum, kalbimse buzdan. Kelime-i şehadet getir ya da sus lan. Hayat ölüm denizinde kumsal. Doğumun günahtı, ölümün kutsal. Yankılanır kurşun sesleri ölümün bekçisi olan gecelerden. Azrail'in yüzünü görürken duyacağınız son ses click click bang. Yankılanır kurşun sesleri ölümün bekçisi olan gecelerden. Azrail'in yüzünü görürken duyacağınız son ses click click bang. Yankılanır kurşun sesleri ölümün bekçisi olan gecelerden. Azrail'in yüzünü görürken duyacağınız son ses click click bang. Yankılanır kurşun sesleri ölümün bekçisi olan gecelerden. Azrail'in yüzünü görürken duyacağınız son ses click click bang. Yankılanır kurşun sesleri.